Antik Mısır'dayız. Bu e, hanımefendinin yardımıyla e, gezineceğiz biraz Antik Mısır'da. Şimdi e, tarih olarak tam olarak hangi tarihte geziniyor bilmiyorum oyun, Assassin's Creed oyunu. Ama e, dolanırken şu, e, İskenderiye Feneri'ni falan gördüm. Dolayısıyla muhtemelen e, milattan önce herhalde üç yüzlerde, iki yüzlerde filanız belki de. Dolayısıyla yani piramitleri, mastabaları filan gezeceğiz ama bu piramitlerin inşa edildiği zamanda filan gezdiğimizi düşünmeyin. Piramitler inşa edildikten çok sonra geziyoruz buraları. Onun için gördüğünüz gibi çoğu yer yine harabe halinde. Şimdi önce piramitlere e, başlarken mastabalarla hikaye başlıyor demiştik. Hatırlıyor musunuz? Onun için önce mastabalardan bahsedeceğiz. Mastabaları gezeceğiz. Şu an e, Giza piramitlerinin olduğu aslında e, Giza mezar kompleksinin içindeyiz. Bir sürü e, piramit ve mastaba var demiştim burada. Şu üstünde zıplayıp durduğum yapılar mastabalar arkadaşlar. Yani e, Mısırlıların piramitlerden önce de kullandıkları, piramitleri inşa ettikten sonra da kullanmaya devam ettikleri mezar yapıları. Dikdörtgen prizması şeklinde ama birazcık da böyle yukarıya doğru eğik biçimde inşa edildiğini söylemiştik. Bakalım onu hissedebilecek miyiz? Şu bakın e, görüyor musunuz? Yukarı doğru hafif daralarak inşa ediliyor mastabalar. Bu neden önemli? Niçin böyle yapıyor, yapıyorlar demiştik. Muhtemelen biraz daha e, masif olsun, biraz daha güçlü olsun, yıkılması çok daha zor olsun diye. Ama ne için önemli? Bakın ileride nereye gidiyor? Belki de piramitlerin bu e, eğiminin kökenleri bu mastabaların eğik e, yapılması e, da olabilir. Bunu belki gerçi şimdi uydurdum, çok emin değilim. Neyse, mastabalar görüyorsunuz taştan inşa edilmiş. Buradan tabii şunu anlıyoruz. E, herhalde oldukça varlıklı kişilerin mezarları buradaki mastabalar. Çünkü taştan bir şey inşa etmek Antik Mısır için bile oldukça e, lüks kaçıyordu. Yani orta halli insanların mastabaları pişmiş tuğla veya kerpiçtendi. Eğer çok çok fakirseniz bir mastabanız bile olmuyordu. Kenara bir yere gömüyorlardı muhtemelen sizi. Mastabaların iç mekanlarından bahsettik ama neyi vurguladık? Hiçbir zaman e, ölünün e, naaşı mastabanın içinde olmaz. Mastabanın altında olur. Şurada bir yerde güzel bir çizim vardı. Onu bulup size göstereyim. Bakın burada da görüldüğü gibi derste de gösterdim bu çizimi size zaten. Mastabanın e, altında olur her zaman ölü odası. Yani e, bedenin olduğu oda. Mastaba bunun üstüne inşa edilir. Önemli bir şey daha, konu daha. Mastaba birçok odadan oluşabilir demiştik. Şimdi mastabanın içine girdik. Şurada güzel bir maket olması lazım. Onu, ona bakalım.
Bir dakika, böyle garip hareketler yaparak o maketi göstermeye çalışıyorum size arkadaşlar. Şimdi çok güzel mastaba maketi yapmışlar. İçini de görebiliyoruz. Bakın içinde böyle odacıklar olabiliyor mastabaların. Şunlar bu mezarın altına giden, e, ölünün bulunduğu yere inen, daha doğrusu ölünün işte bedeninin indirildiği çukurlar. Bu şeyde ilginç bir e, bilgi veriyor. Bu ekranda otuz odaya kadar çıkabiliyordu mastabaların içindeki odalar diyor. Ben çok e, kitaplarda falan otuz odalısını görmedim ama demek ki olabiliyormuş. Bakın böyle odalar oluyor ve tabii ki bu dediğim gibi mastabalar inşa edildikten, bu Giza piramitleri, mezarları inşa edildikten çok sonra bu oyun geçiyor. Dolayısıyla buralar hep yağmalanmış, işte görüyorsunuz e, tavanı çökmüş, kum dolmuş, yani harabe şeklinde aslında. Yani ilk yapıldığında böyle değil. Bu odalar muhtemelen e, kapıları falan da vardı. Böyle herkes elini kolunu sallayarak giremiyordu. Zaten e, Giza'daki bu e, mezar e, alanına öyle herkes elini kolunu sallayarak giremiyordu muhtemelen. Ama yine derste söylediğim gibi çok kısa bir süre sonra, bunlar inşa edildikten çok kısa bir süre sonra, hatta Antik Mısır döneminden başlayarak daha sonra Roma döneminde, Bizans döneminde, daha sonra Osmanlı döneminde, hatta modern dönemlerde bile bu mezarların yağmalandığını söylemiştik. Evet, mastabalar aşağı yukarı böyle. Yani burası mastabalardan oluşmuş bir e, mezarlık alanı. Ama dediğim gibi biraz e, üst düzey e, insanların e, e, gömüldüğü mastabalar bunlar. Nereden anlıyoruz? Hem çok büyükler hem taştanlar. Dolayısıyla böyle bir sonuç çıkarmamız makul. Şimdi şeye gideceğiz arkadaşlar. Piramitlere giden ilk e, şey neydi? Aşama Djoser'in Sakkara'daki basamaklı piramidi. Şimdi e, oraya doğru gideceğiz. Ve şu an e, tam olarak basamaklı piramitin karşısındayız. Surların hemen dışındayız. Bir de ne demiştim yine hatırlıyorsunuz. Bu arada sağda yine Giza piramitlerini görüyoruz ama oyunda bunları çok dip dibe yapmışlar birbirine. Tabii ki bu kadar e, gerçek hayatta yakın değil. Böyle yürüyerek gidemezsiniz Giza'dan Sakkara'ya. E, ama oyunda tabii ki kahraman e, hızlıca oraya buraya gitsin diye çok yakın yapmışlar. Birbirlerini görüyorlar. Hatta şurada e, daha şuradaki e, ve Maydum'daki piramidi de görüyoruz. Onlara da gideceğiz ama yani yanlış anlamayın, e, gerçek hayatta böyle dip dibe değil bunlar. Aralarında kilometrelerce e, mesafe var. Şimdi Djoser'in tapınağı ne demiştik? Böyle bir tapınak kompleksinin içinde demiştik. E, pardon tapınak diyorum, piramit. Piramidin içinde demiştik. Mezar kompleksi daha doğrusu içinde. Ve bu kompleksin etrafında bir sur on metre yüksekliğinde bin altı yüz metre e, çevre uzunluğuna sahip bir surun içerisinde bu. Çok e, masif ve çok sağlam, çok ciddi korunmuş. Tabii içeride e, işte hem Djoser'e bir saygısızlık yapılmasın, mezarı zarar görmesin, hem de değerli malzemeler çalınmasın diye. Ama dediğim gibi burası da bayağı bir harabe haline gelmiş. Şimdi içine girip bu e, Djoser'in basamaklı piramitini, daha doğrusu öncelikle bu mezar kompleksinin vaziyet planını, çevresini ve daha sonra basamaklı piramidi gezelim.
Şimdi e, asıl yaklaşım yolu buradan galiba. Şurada aşağıda bir vadi tapınağı var sanki. Bakın e, şurada bir tane Mısır tapınağı görüyor, görülüyor. Bu tapınaklar gelecek dersteki konu. Gelecek derste o tapınaklarda gezeriz. E, ama e, ilk dikkat çeken şey şu Sfenksli yol. Yani Mısırlar bu Sfenksli yolları çok seviyorlar. Özellikle e, şeylerin önünde, tapınaklara yaklaşırken veya mezar komplekslerine yaklaşırken böyle e, iki tarafta simetrik sfenkslerin olduğu, yani e, simgesel bir şekilde tabii işte mezarları veya tapınakları koruyan heykellerin olduğu yollardan geçiyoruz. Zaten Mısırların aksiyel düzenlemeye, yani böyle e, dik kesişen akslara ve yine e, simetriye ne kadar önem verdiklerini söylemiştik. E, yine göreceğimiz birçok şey de simetrik zaten. Sphinx arkadaşlar işte böyle bir şey. Burada küçüğünü görüyoruz tabii, o ünlü Sphinx Giza'nın orada. Burada işte vücudu aslan, kafası insan biçiminde. Bunlar çeşitli kombinasyon olabiliyor. İşte Mısır mitolojisinde de Yunan mitolojisinde de sıklıkla karşımıza çıkıyor. Evet, Djoser'in basamaklı piramitinin kompleksine giriyoruz. Böyle dar bir şeyden, küçücük bir kapıdan, böyle çok gösterişli bir kapı falan değil. Bu dar bir geçit. Hatta şöyle bir e, bilgi var. Bu surun üstünde on üç tane daha böyle sahte kapı varmış. Yani kapı gibi görünen ama kapı olmayan, belki işte böyle e, kötü niyetlileri aldatmaya yönelik falan olabilir. E, bu da sadece bu komplekse e, girilebilen tek kapı. Diğer on üç kapıdan herhangi bir giriş yok. Bunu da muhtemelen normalde kapatıyorlardı bir şekilde. Nasıl kapatıyorlar bilmiyorum ama böyle elini kolunu sallayanın e, içeri girmesi istenmiyordu. Şimdi içeri girdiğimizde bugün çok işlevi net olmayan e, ve tahmin yürütülerek tarif edilen alanlarla karşılaşıyoruz. Örneğin şu sol tarafta şeyden hatırlayacaksınız. E, derste konuştuğumuz planlardan hatırlayacaksınız. Boş bir alan var böyle. Buranın ne olduğu çok bilinmiyor. Çok büyük olasılıkla işte bazı törenlerin düzenlendiği bir alan olduğu düşünülüyor. Şöyle hazır gelmişken piramide de güzel güzel bakalım. Evet, bu ne demiştik? Tarihte ismini bildiğimiz ilk mimar olan İmhotep'in eseri. İmhotep nasıl başlıyordu işe? Önce bir tane mastaba yapıyor. Şu en alttaki katmanı yapıyor muhtemelen ilk önce. Hatta daha sonra plan düzleminde büyütüyor mastabayı. Ama yeterli olmuyor. Daha sonra üst üste mastabalar eklemeye başlıyor demiştik, hatırlayacaksınız. Bu çok önemli. Üst üste mastabalar eklenmesi çok yenilikçi bir şey. Ve daha sonra işte altı katlı değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altı katlı, yani üst üste altı mastabanın olduğu bu e, yapıyı elde ediyor İmhotep. Bu hangi açılardan önemli demiştik bu Sakkara'daki basamaklı piramit? Bir, artık mastabalardan piramite doğru evrilmeye başladı firavunların mezarları.
İki, taşla inşa edilmiş anıtsal bu boyutlardaki ilk yapı. Yani Mezopotamya'da da devasa ziguratlar vardı ama onlar taşla inşa edilemiyordu ve mevcut bir tepenin biçimlendirilmesiyle çoğunlukla elde ediliyordu. Pişmiş ve çiğ tuğladan. Ama e, taştan inşa edilen e, ilk anıtsal yapı bu Sakkara'daki Djoser'in basamaklı piramidi ve Mimar İmhotep'in e, inşa etti. Başvezir İmhotep aynı zamanda mimarlık da yapıyor. E, işte şu sağdaki e, yapılar yine kutsal bir takım törenlerin düzenlendiği yapılar olduğu düşünüyor. Bakın bu, bunlar da simetrik. Şimdi e, ortalarından girdim ama şöyle bir e, sağında solunda böyle tonozlu yapıların olduğu bir alan var. İşte bu alanda yine kutsal bazı törenlerin filan yapıldığı düşünülüyor. Devam edelim arkaya doğru. Bu tarafta iki tane şey var. Saray var arkadaşlar. Yani yine simetrik, aşağı yukarı simetrik olacak şekilde e, saraylar inşa edildiğini hatırlıyorum. Dur, tam gösteremedim. Şu yukarıdan kuş gözü bakalım. Şunlar o bahsettiğim şeyler. E, kutsal bir takım seremonilerin yapıldığı yapılar. Şu girişin oradaki yine e, muhtemelen kutsal yapıyı görüyoruz. Sağ tarafı o bahsettiğim şey e, tören alanı. Şu tarafta da ben dön. Evet, kuşu yönetmek biraz zor. Nerede e, o saray değil mi? Biraz daha arkadaymış arkadaşlar. Yani şurada bir tanesi şu. Sanırım diğeri de şu olması lazım. Ee, yanlış hatırlamıyorsam. İki tane saray. Niye iki tane yapıyorlar? Bu Mısırlar simetriye, çifte, ikiye çok e, önem veriyorlar. Çünkü aşağı Mısır, yukarı Mısır takıntısı var bunlarda. Yani e, bir tane saray yapmakla yetinmiyorlar. Bir tane de e, bir tane aşağı Mısır için, bir tane de yukarı Mısır için yapıyorlar genelde. Tabii bunlar böyle oturulan saraylar değil, sembolik saraylar. Yani belki Firavun'un ölümünden sonra ruhunu ziyaret edeceği yerler falan gibi yapılıyor. Yoksa burada oturup kimse oturmuyor yani burada yaşanılmıyor. Şurada ilginç bir detay var. Bunu oyunda öğrendim. Bakın şurada görebilecek misiniz ya da ben gösterebilecek miyim? Yok. Bir saniye. Şurada bakın e, Djoser'in e, heykeli var. Bir tane heykeli yapılmış ve buradan bir gözetleme deliğinden buradaki avluyu izliyormuş o heykel. Onun da oyunda şöyle bir bilgi veriliyor. Gerçi bunu e, güvenilir bir yerden okumadım ama bu oyun bayağı e, iyi danışmanlarla yapıldığı için birazcık güveniyorum. Burada avluda e, yapılan dini törenleri Firavun'un izleyebilmesi için böyle bir Firavun heykeli yapmışlar sembolik olarak. Tabii Firavunlar öldükten sonra bahsettiğimiz gibi e, Tanrı Ra'nın, yani güneş tanrısı Ra'nın mertebesine ulaşıyorlar. Tabii Ra olmuyorlar. Ra başka bir şey. Güneş, güneşin ışınlarına dönüştükleri düşünülüyor. Yani tanrısal bir öze kavuştukları düşünülüyor. Dolayısıyla bu e, şu an mezar tapınağının üstündeyim. E, piramite bitişik olan muhtemelen e, Djoser'i bu e, tapınağın içinde mumyaladılar. Şimdi tabii ki binlerce yıl geçtiği için pek bir iz kalmamış. Yapında çatısı falan çökmüş. Ama e, ne diyorduk? E, Firavun gömüldükten sonra da e, burada din adamları istihdam ediliyor ve bir din adamları işte e, günün belli saatlerinde ya da yılın belli günlerinde bu e, komplekslerde törenler düzenlemeye devam ediyorlar. Belki işte uyduruyorum, Firavun'un doğum gününde belki de bu burada e, bir festival, dini festival düzenleniyordu. İşte e, Djoser de bu delikten sembolik olarak tabii ki o heykelin içine ruhu girip izliyordu gibi bir düşünce olabilir. Piramidin içini gezdiremiyorum çünkü piramidin içi yok. Bu özellikle Giza'daki piramitlerde biraz iç mekanlar var ama e, Djoser'in e, bu basamaklı piramitinde hemen hemen hiç iç mekan yok. Sadece bunun altında şey var. E, Djoser'in gömüldüğü oda var ama oraya da tabii ki piramidin altında yani gitmemiz mümkün değil. Bir detaydan bahsedeyim. Bakın e, derste de söylemiştim. Bu piramitler aslında kireç taşıyla kaplı. Yani içeride şöyle biraz daha kaba yontulmuş taşlar var. Ama dış dış yüzeyi görüyor musunuz? O sıva değil, yanlış anlamayın. E, taş. O da taş kaplama biçimde oraya inşa ediliyor. Tabii işte çok dik inşa ederseniz piramidi bu taş kaplamayı tutturamıyorsunuz ve çöküyor. Birazdan gideceğiz. E, daha şurada e, Snefru'nun başına gelen o. E, onun için de açıyı ayarlamak çok önemli. Bu Giza tapınakları neyse e, oraya geldiğimizde daha detaylı konuşuruz. Hepsi böyle şeyken, kireç taşı kaplıyken ne yazık ki bugün o kireç taşları kalmamış. Ya işte bazen belki yıkılmış olabilir depremlerde ya da daha çoğunlukla e, başka yapılarda e, kullanılıyor. Mastabalardan basamaklı piramite geçtik. Şimdi basamaklı piramitten bizim e, alıştığımız şeylere doğru gidiyoruz. E, piramit deyince ilk aklımıza gelen bu ideal e, üçgenlerden oluşan yapıya geçişe doğru gidiyoruz. Burada da e, bir diğer firavun devreye giriyor. Derste anlatmıştım, hatırlayacaksınız. Snefru e, diye bir firavun devreye giriyor ve bu e, Snefru'nun ilk piramidi, yaptırdığı ilk piramidi Maydum'daki milattan önce iki bin altı yüz civarında yaptırdığı piramit. Şeyin tarihi neydi? Djoser'in yaklaşık iki bin altı yüz elli. Snefru'nun ilk piramidi bu gördüğünüz e, Maydum'daki de milattan önce iki bin altı yüz civarında. Şimdi bu, çok, bu piramit çok önemli. Neden önemli? Basamaklı piramit olarak başlıyor.
E, ama Snefru daha sonra bu basamaklı piramidi dümdüz piramit haline getirmek için yüzeyini kaplamayı hedefliyor. Önce basamaklı piramit çekirdeği yapıyorlar ama daha sonra yüzeyi kaplayamıyorlar. Neden kaplayamadıkları biraz tartışma konusu. Çok büyük olasılıkla çok dik yaptıkları için içerideki basamaklı piramidi taban alanı dar, yüksekliği çok olduğu için çok dik oluyor ve bu e, kaplamayı taşıyamıyor. Bakın etrafında hep çökmüş, kaplama çöküyor. O kaplama çalışmaları çökmeyle son bulmuş ve bu e, piramit e, bu nedenle tamamlanamadan e, terk ediliyor. Buna Snefru'nun ilk piramidi e, deniyor Maidum'daki. Şimdi Snefru tabii ki pes etmiyor. E, ya beceremediniz e, bir piramidi kaplamayı diyor e, mimarlarına ya da vezirlerine, her neyse. İkinci piramitinin yapılması için emir veriyor. Daşur'da o e, ikinci piramitte. O da yaklaşık milattan önce iki bin altı yüz civarında. Yani bunlar çok tabii ki yuvarlak rakamlar. Tam kesin tarihleri bilmiyoruz. Ve bu piramite de, Daşur'daki bu piramite de Daşur'un Eğik piramidi ismi veriliyor. Niçin o ismin verildiğini tahmin edersiniz. E, çünkü bir açı farklılığı var. Bakın şuradan hissedebiliyor musunuz? Fotoğrafta daha güzel görünüyordu. Derste gösterdim. Yani dik başlıyor piramit. Sonra açıyı değiştirip daha yatay hale getiriyorlar. Muhtemelen tabii bunların niçin böyle yaptıkları süreçlerini anlatan bir yazılı belge gelmemiş günümüze. Bugün arkeologlar ve tarihçiler bir takım fikirler öne sürüyorlar. Çok büyük olasılıkla daha şuradaki bu piramit daha e, dik olarak başladı. Ama bir süre sonra yapısal sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Yani piramit ağırlaştıkça, çok da dik olunca aynı Maidum'daki gibi bir takım çatlamalar, çökmeler baş gösterdi. Dolayısıyla yapıcılar, mimarlar yeni bir karar alıp piramidin bir kısmından sonra daha e, yatay bir açıyla devam etmeye karar verdiler diye bir teori var. Ne kadar doğru bilmiyoruz. Çok büyük olasılıkla doğru olabilir. Ve Snefru ama e, bunu pek beğenmiyor. Vallahi açıkçası ben de çok beğenmiyorum. Biraz böyle garip bir piramit olmuş. E, dolayısıyla ulan bir tane düzgün piramit yapamadınız deyip belki de birkaç kelle alıp yeni bir piramit yaptırıyor kendine arkadaşlar. O da Red Piramit diye anılıyor. İşte Kızıl Piramit ya da Kırmızı Piramit. Kırmızı piramit komik oluyor. Ee, Kızıl piramit desek belki daha havalı oluyor. Şurada gördüğünüz Red Piramidi yaptırıyor kendine e, Snefru. En sonunda onda tatmin oluyor. Ha şimdi bir şeye benzedi diyor ve oraya gömülüyor. Sakkara ve Zoser, İmhotep e, mastabalardan e, işi geliştiriyor piramite doğru. Snefru piramidi basamaklı piramit değil de böyle ideal piramit haline getirmeye çalışıyor. İki tane başarısız denemesi var. Daha doğrusu herhalde kendisi denemiyor da işte mimarlarının, yapı ustalarının ve çalışanlarının denemesi var. Bir tanesi e, Maidum'daki e, şu, görebilecek miyiz? Allah düşüyordum.
Ha, şurada görünen e, çöken piramit, yani kaplaması çöken piramit, e, şu Snefru'nun ikinci e, daha şuradaki eğik piramidi ve sonunda e, başardığı şu karşıda gördüğünüz Snefru'nun Red Piramit denen kızıl piramidi ve artık bundan sonra bu piramit nasıl diyelim bir standart haline geliyor. Çoğunlukla bu piramit e, formunda yapılıyor. Bakın burada e, Snefru'nun herhalde amcaoğlunun filan bir piramidi var. Genelde prenseslerin, daha doğrusu kraliçe, queen, queen herhalde kraliçe diye çevrildi değil mi? Kraliçelerin piramitleri oluyor böyle şeylerin yanında. Firavunların e, piramitlerin yanında böyle küçük Giza'da dersi hatırlayacaksınız görmüştük. E, şimdi Giza'ya gidince de bakarız. Kraliçelerin piramitleri oluyor. Evet, şimdi artık şeye gidebiliriz. Giza'ya gidebiliriz. Piramidin e, ideal formuna ulaşmasını iyi kötü tecrübe ettik. Şimdi şu karşımızdaki Keops, bir dakika şöyle bir kuş bakışı bakalım arkadaşlar. Evet. Şu Keops piramidi. Keops piramitinin önünde sanırım yine e, kraliçelerin küçük piramitleri var. Şu ikinci görünen Kefren piramidi. E, normalde Keops Kefren'den daha yüksek ama günümüzde Keops'un şu kısmı yıkıldığı için Kefren daha yüksek görünüyor. Biraz kafa karıştırıcı. Arkadaki daha mütevazi olan da Mikerinos, yani Mısırlıların telaffuzuyla Menkare'nin e, aslında bu Ra, R'ler Ra'lar hep Ra'ya göndermek. Kafra aslında Kefren değil Kafra. Ra'nın bir şeyi, tamam neyi bilmiyorum. Menkare o da, yani Menkare Ra'nın bir şeyi anlamında hep böyle bu firavunların isimleri genelde tanrı isimlerinden falan, işte tanrının sevdiği, tanrının yücelttiği falan gibi isimler oluyor. Altında hemen mastabalar var görüyorsunuz ama mastabaları çok gezmeyeceğiz. Arka tarafta gezdik mastabaları. Kraliçelerin piramitleri ve Keops'un ünlü büyük piramidi. Şimdi bunu normal insan gibi gezelim. Evet, e, ne demiştik? Sağ tarafta Nil'den açtıkları kanallar var. Şöyle yukarı çıkalım. Ha, bakın şu, burası Nil değil. Nil daha uzaktan akıyor ama Nil'den böyle kanallar kazıyorlar buraya. Neden? O taşları kanallarla taşımak için. Çünkü kara taşımacılığı diye bir şey yok. Hatta demiştim tekerlek bile yok. Dolayısıyla bu e, teknelerle taşları taşıyorlar. Nil'den kanallar açıyorlar piramitlere doğru. Bu kanalların hemen ucunda vadi tapınağı var. E, ondan sonra burada da mezar tapınağı var. Daha sonra tapınak. Hatırla, e, hatırlayacaksınız, anlatmıştım. İşte Firavun öldükten sonra önce vadi tapınağına getiriliyor. Ondan sonra kutsal bir yolla mezar tapınağına götürülüyor. Orada mumyalama işlemleri e, aylarca sürüyor. Ondan sonra piramitteki yerine E, defnediliyor demiştik. Şimdi mezar tapınağına doğru gidelim. Tabii benim beynim döndü. Ha, neyse, piramit görünüyor şurada. E, normalde e, daha kapalı, tamamen üstü her tarafı kapalı bir geçit burası. Kutsal bir yol. Yine dediğim gibi e, herkesin böyle elini kolunu sallayarak gezebileceği bir yer değil ama biz biraz ayrıcalığımızı kullanıyoruz. Burası Keops'un e, mezar tapınağı. Şimdi mezar tapınağına gireceğiz. Tapınakları çok gezdirmiyorum çünkü gelecek dersin konusu. Gelecek ders çok güzel Mısır tapınakları gezeceğiz. Şöyle bir bakalım. Tabii e, o güne hiçbir şey kalmamış. Harabe olmuş buralar. Homeless arkadaşlar takılıyor burada. Ama zamanında işte Keops'un mumyalandığı ve Keops defnedildikten sonra Keops adına düzenlenen, din adamlarının düzenlediği törenlerin gerçekleştiği mekanlar bunlar. Evet, şimdi e, biraz tırmanalım çünkü en üstünde size göstermek istediğim bir şey var. İçine yine girmeyeceğim. İçinde çok bir şey yok zaten. Böyle dehlizler, mehlizler. Ne oldu? Pardon, kaydım. E, içinde dehlizler, mehlizler var. Onlara girmeye gerek yok. Sanırım şu şeylere tutunarak çıkmamız gerekiyor. Bu e, Mehmet bir soru sormuş. Tırmanırken o soruyu yanıtlayayım. Bu hatalı görülen piramitlere, işte o Meydum ve Daşur'daki piramite gömülmüyor. Onların hepsini Snefru yaptırıyor dedim ya. Snefru ilk bir yaptırıyor, bakıyor çöküyor, ona gömülmüyor. Ondan sonra e, Daşur'daki eğik piramidi yaptırıyor. Onda eğik olduğu için sevilmiyor. Ona da gömülmüyor. Dolayısıyla o nasıl diyelim e, tırnak içinde hatalı, tam istenildiği gibi yapılamayan piramitlere Firavun gömülmüyor. En sonunda Red piramidi yaptırıyor, yani kızıl piramidi yaptırıyor. O tam sanırım istediği gibi bir piramit oluyor. Oraya gömülüyor. Hadi be kızım. Arkadaşlar bu sandığımdan da daha yüksekmiş bu arada. Neydi bunun yüksekliği? Keops piramitinin yüksekliği yüz kırk altı nokta altı metre orijinal halinde. Yani şöyle düşünün, üç metre bir kat yüksekliği deseniz neredeyse elli katlı bir bina yüksekliğinde, bir gökdelen yüksekliğinde bu Keops piramidi. Aslında kıza da çok söylenmemek lazım. elli katlı gökdelene tırmandırıyoruz cepheden kızı. Eyvah eyvah. Yarıklar bitti. Nereden çıkacağız? Öbür kenara mı gitsek? Bu arada şu kaplama malzemesinden de bahsedeyim. Söylemiştim size, hatırlıyor musunuz? Bu Allah <laughs> dur dur gitme. Ee, bu piramitler günümüzde nasıl görünüyor? Kesin fotoğraflarda falan görmüşsünüzdür. Derste de gördük. Böyle hep taş yığını şeklinde görünüyor. Ama aslında bunların üstü hep böyle kireç taşıyla kaplıydı arkadaşlar. Ve bu kireç taşı müthiş bir şekilde güneşi yansıtıyordu. Çok e, parlıyordu. Özellikle akşam güneşi kızıl ve sabah güneşi, özellikle işte güneşin sabah ilk doğduğu an çok kutsal, çok önemli. Bütün, yani birçok kutsal törenlerini falan Mısırlar o güneşin doğduğu ilk anda yapıyorlar sabah. Neden? Çünkü Ra güneş tanrısı en önemli tanrıları. Heh, geldik sonuna. Şimdi bakın Firavun, e, aman, piramidin en üstünde böyle metal yaldız kaplama bir bölüm vardı arkadaşlar. Tabii ki günümüze kalmamış. Bu metalleri falan alıp eritmişler.
Ama orijinal durumunda kireç kaplamanın üstünde en üstünde böyle bir metal, hatta buna da piramitçik diyorlar. Yani piramitin en üstündeki metal kaplamaya piramitçik deniyor. Ve bunu da işte üstünde böyle hieroglifler falan var. Neden yapıyorlar? Hem tabii ki çok daha güzel görünüyor, hem de kutsal bir anlamı da var bu üstteki metal kaplamanın. Güneş ilk ufuktan doğduğunda ilk nereye vurur? En yüksek noktalara vurur. Dolayısıyla e, güneş sabah doğduğunda piramidin en üst tepesinde müthiş bir ışık patlaması oluyor. Yani onu hayal etmeye çalışın. Etrafta hiç ışık yok, hiç e, ses yok. E, ve güneş doğduğunda bir anda piramidin en tepesinde bu yaldızlı metal sayesinde müthiş bir ışık patlaması oluyor. Zaten bu adamlar Ra'ya, güneşe, güneşin ışınlarına takık durumda. Bir de öyle bir ışık patlayınca oley diyorlar. Keops yaptığımız piramidi beğendi. Bak nasıl da yansıyor, nasıl da keyfi yerinde. Bize demek ki öbür dünyadan iyilikler yapacak gibi dinsel moda giriyorlar. Dolayısıyla böyle piramitlerin en üstünü de metal kaplıyorlar. Tabii ki günümüze kalmamış ne yazık ki bu metal kaplamalar. Arka tarafta mastabaları görüyorsunuz. Biraz evvel gezmiştik. Ön tarafta da mastabalar var. Bunlar tabii ki dediğim gibi muhtemelen işte vezirler ya da Keops'un amcaoğlu, hala kızı filan gibi. Şu yani soylu tabaka. Böyle herkes böyle mezarlara gömülemiyor e, demiştik. Şunlar kraliçelerin e, piramitleri. Onlar biraz daha e, mütevazi piramitler. Yine söyleyeyim, bunlar bu kadar yakın değil aslında. Aldatıcı olmasın. Gerçek hayatta bunların aslında kilometrelerce yer var. Yani görünmesi mümkün değil. Oyunda daha kolay sağa sola gidilebilsin diye böyle yakın yapmışlar. Burada müthiş bir aslında gelişimi görüyoruz. Burada mastabalarla başlıyor mezar mimarisi hikayesi. Ondan sonra burada Sakkara'da Djoser'in basamaklı piramitiyle İmhotep yeni bir aşamaya taşıyor bu meseleyi. En arkada, en arkada görünmüyor galiba. Şöyle açıdan dolayı en arkada göremediğimiz yerde, şöyle biraz görünüyor. Şurada arkada Maidum'daki Snefru'nun ilk piramidi, bu basamaklı piramitten düz piramite geçiş denemesi ama çok dik yaptıkları için kaplama çöküyor. Olmuyor. Snefru diyor ki yenisini yapın. Bu sefer de çok dik başlıyorlar. Yine bitiremiyorlar ve açıyı değiştiriyorlar. Snefru'nun yine çok içine sinmiyor. Bu, bu ne be, yamru yumru diyor. Ve en sonunda Red Piramit. Şurada Sakkara'dakiyle karıştırmayın. Sakkara'daki basamaklı piramidin arkasında Snefru'nun en son muradına erdiği Red Piramit'i görüyorsunuz. Ve ondan sonra da Snefru'nun oğlu Keops ya da Kufu, Mısırca söylenişiyle Kufu Büyük Piramidi, Giza'daki Büyük Piramidi, yani şu an dünyadaki en büyük yapılardan, taş yapılardan, antik yapılar, antik dönemden kalan yapılardan biri olan Büyük Piramit yapıyor. Büyük Piramidin şöyle bir özelliği de var arkadaşlar. Mısır piramitlerinin daha doğrusu.
Dünyanın yedi harikasından bir tanesi biliyorsunuz ve ayakta kalan dünyanın tek harikası. Bundan başka, Mısır piramitlerinden başka ayakta kalan, yani bu kadar iyi bir şekilde, tabii ki temelleri kalan var, çok az izleri kalan var ama bu kadar iyi bir şekilde ayakta kalan, neredeyse tamamen ayakta kalan dünya harikası başka yok. Bu arada hazır gelmişken şöyle Nil Deltası'na da bir bakalım. Şurada İskenderiye Feneri var ama onu artık Roma döneminde ya da Helenistik dönemde gezeriz. Şu an orayla işimiz yok. Tapınaklar var. Tapınakları daha sonraki dersimizde gezeceğiz. Evet, piramitleri böyle bir gezmiş olalım.